Herkese selam dostlar. Ork Reisi'ne hoş geldiniz. Bugün gelişimimizin dördüncü serisindeyiz. Gördüğünüz üzere tapınaktayız. Tapınakta da üç adet çarımız var. Bunların diğerleri C H üçte ve e, C H altıda şu anda normalde beşte takılıyor. Bakalım şu an maden gelmiş mi? Evet, C H'lere maden gelmiş. Arkadaşlar bu farm kaleminde yapmanız gereken şey, yani minimum iki hesapla yapmanız gerekiyor. Bir hesapla da yapabilirsiniz ama sizi çok uğraştırır. Tabii yeni arkadaşlar bir hesapla da yapabilir. Bunun bir mahsuru yok. Ancak getirisi düşük olacaktır. Tabii bir hesabı kaldırır yeniler için. Ama biz bir tık ilerlediğimiz için üç hesapla yapıyoruz. Başka hesabım yok. Olsa onlarla da yapardım. Siz tabii dört hesabınız varsa dört, beş, altı kaç hesap açabiliyorsanız yapmanızı tavsiye ederim. Yeni başlayanlar için çok iyi bir farm kalemi. Hem bir sermaye istemiyor, uğraş istemiyor. Baltaların tanesi seksen K. Geçen videoda zaten otuzuncu seviyeye kasmıştık Sura ve Şaman'ı. Bunlarla beraber üçünü aynı anda farm yaptırıyorum. Maden kastırıyorum. Zaten bunları e, videoda gösteririm. Totalde kastıklarımızı. Hatta şu ana kadar kastıklarım her çarın içerisinde bu kadar bir maden var. Cevher var daha doğrusu. bin iki yüz, bin dört yüz, bin beş yüz altmış dört adet cevher var. Yani bunu hepsine vurduğunuz zaman dört bin beş yüz, beş bine yakın bir cevher oluyor. Bu,
Hoplama bir de mekteple amına koy. Senin okuduğun mektebin amına koy.
bu da minimum iki iki buçuk won para demek yani. Buradan hesabınızı yapabilirsiniz. Totalde iki saatimi falan aldı. Zaten videoda da tekrar göreceksiniz.
Bekliyoruz.
Millet gördüğünüz üzere üç hesapla birden farma devam ediyoruz. Bu da bizim hesabımız, bu da bizim hesabımız. Zaten grup içerisinde. Grup kurmanızı öneririm. Çünkü bir tanesine düşeni grupta siz ana çarınızdan çekebilirsiniz. Sadece cennet ve elmasları kazıyorum. Bazen abonozları da yapıyorum. Size de bunu tavsiye ederim. Diğerlerine gereksiz girmeye gerek yok.
Çok biliyorsun amına koy.
Evet millet, farmımızı bitirdik. Maden kasma işlemlerimiz tamamlandı. Totalde yani şu gördüğünüz kadar bir cennet var. Hatta hesaplayacak olursak altı yüz, bin iki yüz, bin sekiz yüz, şunları sonra sayarım hatta şu. bin sekiz yüz, iki bin, bunu sonra sayalım. iki bin iki yüz, iki bin dört yüz, iki bin altı yüz, iki bin sekiz yüz, üç bin, üç bin iki yüz, üç bin dört yüz, üç bin altı yüz, üç bin sekiz yüz, dört bin, dört bin iki yüz, dört bin dört yüz, dört bin altı yüz, dört bin sekiz yüz, beş bin, beş bin iki yüz falan var. Yani beş bin yüz seksen küsür bir cevherimiz var. Ee, cennet cevherimiz var.
Total abonoza da bakacak olursam, abonozdan da şöyle bunları da birleştireyim. iki yüz kırk sekiz abonoz. Elmaslarımız kaç yapıyor? Tam doksan sekizde kalıyor. Ben şimdi köye gideceğim. Ee, köyde bunları bir madene dönüştüreceğim. Sanırsam cennetlerin tanesi on M'den gidiyor. Abanozlar da üç M falan. Abanozları çok kasmaya gerek yok aslına bakarsanız da. Elması bilmiyorum. Zaten dönüştüremeyeceğiz. Taşlarımız da var bir miktar. Gerekeni de çekeriz. Hatta metin kestiğimiz dönemden kalma depoda da olabilir. Onları da kontrol edeyim. Köyde görüşelim. Evet beyler, zihin taşlarını tamamlamak için depoma vesaire baktım ancak bulamadım. Sanırım sattık onları. Bir arkadaşla tanesi iki yüz elli K'dan anlaştım. on tane varmış elinde. Yani yettiği kadar ondan alacağım. on tane çok yetmeyecek ama pazara baktığım zaman minimum beş yüz elli K'dan atmışlar. O kadar para da veremem. Bizim yani zarara sokacak bir şey oluyor. Mesut arkadaş da burada. Ticarete. Şöyle koyalım. on tane alacağız. iki buçuk M koyalım. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kabul diyelim. Tamam. Kardeşim. Hayırlı olsun diyelim. Şimdi ben geri kalanını da kendim kasmayı düşünüyorum. Elimde zaten yaklaşık bir on üç tane vardı. Bunlarla beraber yirmi üç oldu. Ee, bizim yaklaşık kazmamız gereken yani bir yirmi yedi tane falan taş var. Belki bulursam başkalarından yine iki yüz elli K'dan çekerim. Artık olmadığı kadarından metin kıra kıra kasacağız. Yapacak bir şey yok. beş yüz K'da verilmez. O kadar da değil.
Yok hocam, o kadar değil.
Bugün
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Evet beyler, aynı arkadaştan bir sekiz tane daha aldık. Şöyle gösterelim. iki M karşılığında. Beyler bir arkadaşla daha tanesi üç yüz K'dan anlaştık. on altı tane verecek. Ee, tanesi üç yüz K'ydı ama on altı taneyi dört buçuk M'den yapacağını söyledi. Şimdi gelsin de arkadaş. Oğuzhan arkadaş geldi. Parasını şöyle koyayım da.
dört buçuk M için de yani. Aslında buraya on iki tane koyabilecek şimdi diyeceğim de. Daha fazla koyacak. Ee, dört, altı, dokuz, on, on bir, on dört, on beş, on beş oldu. on altı. on altı mı? iki, dört, beş, altı, sekiz, on, on altı tamam. Hayırlı olsun diyelim. Beyler ilk metnimizi kesiyoruz. Siyah metinden çok atabileceğini düşünmüyorum derken geldi. İlk taşımızı aldık. Ee, gelenler muhtemelen bunların üstüne birikir. O yüzden çok telaş yapmaya gerek yok. Olmadı tecrübe yüzüklerini sallarım. Diğer metinlerde görüşürüz. Beyler burada bir vahşi yüzbaşı vardı. Ondan e, kaplan gücü diye bir şey düştü. Patron olduğu için mi düşüyor bilmiyorum, bu kaplan gücü ne oluyor. Hatta envanterimize de yer yok, bir bakacağım. Ne diyor? on dakika boyunca yüzde kırk daha fazla P V E hasarı. Ha, yani slotlara daha fazla hasar veriyor sanırım. İyi, bu dursun. İşimize yarayabilir. Millet ikinci metinimiz kesilmek üzere. Bekliyoruz şu an. Patlıyor mu? Patladı. Bir şey atmadı. Devam. Bu arada bir tane Efsun sandığımız var. Noel sandığı daha doğrusu. Efsun sandığı değil. İçinden Efsun çıkabiliyor. Onu da videoda açıyorum.
Ulan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Abi şansa bakar mısınız? Gerçekten Efsun çıktı. Bunu da birine e, parayla atabilirim. Tam tutarını bilmiyorum ama bana yazarsanız yardımcı olurum. Yani izleyicilerden biri olursa da uygunu atarız. Nick'im zaten biliyorsunuz. Şans diyelim. Bir tane daha alabiliriz sanırım bugün, sanırım bugün vereceğimiz çoraplarla. Eğer gelirse onları da gösteririm. Beyler üçüncü metnimiz de patlamak üzere. Az kaldı. Bakalım ne geliyor? Savunma taşı artı bir ve bir tane beceri kitabı. Şimdi savunma taşı artı bir alsam aldık mı aldık. Yani bunu üzerimize alabiliyoruz. Çünkü varmış üstümüzde. Sadece B K'nın ne B K olduğuna bakmak istiyorum. Abi bakın videonun şansı gerçekten. Ee, o tabii ki taşları da alacağım. İyi ki diyelim. Yapmışız. Savunma taşı üzerimizde de varmış. Çok iyi oldu bence. Ee, tecrübe yüzünden alabiliyoruz o yüzden. Hava kılıcı beceri kitabı. Sanırım on M'den on bir M'den gidiyordu. Videonun kârı. Beyler bir diğer metnimizden tekrar bir B K atıldı. Beceri kitabını e, hızlı saldırı işimize yaramaz. Savunma taşını alırız ama. Savuşturma mı savunma mı? Devam edelim.
Beyler bir diğer kıskançlık metnimizde patlamak üzere. Bugün bayağı bir şansımız var videoda. Hem Efsun nesnesi çıkardık. B K'ları uyguna, yani taşları uyguna aldık. Bir tane daha taşımız geldi, soğutma taşı. Beceri kitabı, bakalım ne geliyor. Parmak darbesi beş yüz K'dan gidebilir, dursun. Millet bir tane siyah metin kestik ve bundan sadece bir tane B K düştü. B K gösteriyorum, şiddetli vuruş beş yüz K'dan gider, güzel. Beyler bugünkü ilk karanlık metnimizi kesiyoruz. Karanlık metinleri her zaman beni mutlu etmiştir. Bakalım belki bir keskinlik B K, bir artı dört hız taşı derken savuşturma attı zaten, artı sıfır artı bir artı iki istiyoruz. Beceri kitabımızı kontrol edelim. Kılıç çevirme çok iyi. En az bire. Dediğim gibi yani karanlık metinlerden kötü bir şey çıkma olasılığı yok. Evet beyler, bir diğer metnimiz patlamak üzere. Bu metin son metin. Ee, bir daha kesmeyi düşünmüyorum. Bakalım ne atacak. Beceri kitabı. Bir bozma taşını alalım. Beceri, hadi bir hava daha ver.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Bıçak çevirme iyi yani, beş yüz K'sı var. B K'lardan da bugün güzel para elde ettik. Gerçekten şanslıyız. E, totalde de dört sekiz, altı da on dört, on yedi. Ha, bakın videoda bir tane metin karşımıza çıktı. Bunu da keseriz. on yedi, on dokuz, yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz bir, otuz üç, otuz üç artı, şöyle şunları da şuraya koyunca yirmi, elli üç tane taşımız olmuş oldu. Değil mi? Burası yirmi, evet. Yani bize yeterli. Bununla beraber elli dört olur. Bugünkü işimizde görür zaten. Hava kılıcı yakmayacağım bile. Bu siyah metinlere otuz beşinci seviyeye falan geldikten sonra, daha doğrusu otuzu aştıktan sonra diyeyim, siyah metinlerden çok fazla bir şey atmıyor. Ya B K atıyor ya taş atıyor. Tek bir item atıyor ama bazen ikisini birden atması da muhtemel. Genel olarak e, ne kadar eldiveniniz olursa olsun gördüğünüz gibi. Taş attığı zaman B K atmıyor, B K attığı zaman taş atmıyor. Şimdi köye gideceğim. Bununla beraber elli dört taşımız oldu. Bu taşlarla e, cevher yapacağız. Cennetlerden gelecek hasılatı da video sonunda pazarımızı kur-, kurarken gösteririz ki cennetleri işlediğimizde göstereceğiz şimdi.
Beyler tam cennetleri işlemeye gitmeden karşıma bir elmas madeni çıktı. Damar. Bu damarı kazacağım ki şu doksan sekiz yüze tamamlansın. iki yüz olursa iki yüze de gider. Ki ee, bunu da basabilelim. Bir tane de elimizde elmas olabilsin. Ya da yansın, fark etmez artık. Beyler hiç elmas kazanamadan maden eridi gitti. Evet millet, şimdi cennet simyacısına geldik. Buradan ilk cennetimizden başlıyoruz basmaya. Bunun yarı yarıya benim bildiğim bir yanma oranı var. yüzde altmışa kırk diyor ama altmış değil kesinlikle geçme oranı. Başlayalım. Yandı gördüğünüz gibi. Hadi bakalım, belki bundan verir. Bunda da vermedi. Bari yarı yarıya versin de emeğimize değsin. Bakın bunu da yaktı. Bu kadar üst üste yakmasa da sonunda. Hızlı hızlı yapmayı deneyeceğim. Bakalım ne kadar geçtiğini birlikte bakarız. Şu an geçiyor gibi. Şu, şu ayıları kes. Evet. Şu an veriyor. İnşallah böyle gider. Yandı. Yandı. Evet, sonunda geçti. Dediğim gibi yaklaşık bir yarı yarıya sanki bir oran var gibime geldi. Bakın kaç tane basmışız? beş, bin taneden hatta bin yüz taneden yedi tane geçti. Ee, on birde yedi geçmiş aslında, o kadar da yakmamış da. Biraz biz de abartıyoruz sanırım. Güzel. Güzel. Hadi senin canını yiyeyim. Güzel. Böyle giderse süper. Bakın şu an bir won para var burada. Yakıyor tabii ki, yakacak. Yani üç on üstü kâr ben okeyim. Yani otuz üstü alırsak on numara olur. Yaktı. Hadi bakalım güzel. Geçti güzel. Bunu yakma. Ama bunu da yakarsan yani muhtemelen yirmide yirmi küsürde falan takılacağız. Bakalım belki yirmilere göstermeyecek. Evet on üç. Hadi on dört. Bu da bildiğiniz şans işi. Ama kesinlikle yüzde altmışlık bir geçme oranı olduğunu düşünmüyorum. Kafasına göre veriyor. on yedi. Hadi. on sekiz. Hadi be. Yüzümüzü güldür be. Beyler iki on garantiledik diyebiliriz. yirmi bir. yirmi iki süper. otuz garanti gördük. Ondan yana hiçbir şüpheniz olmasın. otuz oldu diyebilirsiniz. Artık otuzun üstüne çıkmaya çalışacağız. yirmi beş çok güzel bir şansla gidiyor şu an. Biraz sonradan açıldık herhalde. Şimdi bunların hepsini yakacak mı? Allah Allah. Allah Allah bizi şaşırtıyor ya. Tabii yaksın, bundan bir şey olmaz. Cennet simyacısına bir edit gelir mi? Hadi bakalım. Hadi bakalım. yirmi sekiz. yirmi dokuz. kırk yapsa ne güzel olur da kırk yapmaz imkanı yok. Hepsini geçirmesi lazım. Hepsini geçirse bile kırk olmuyor sanırım. Evet. Evet. otuz. otuz beş yap. Yüzümüz gülsün. otuz bir. otuz iki. Hadi be. otuz üç çok iyi gidiyor. Şu an aşırı iyi gidiyor. Yaksın. Sorun değil. Hepsi geçer mi? Yaksın. otuz üç iyi bir rakam. Yani bunları geçirirse otuz beş olur. Güzel olur. Hadi son. Son bir şarkı. Yaktı. Sağlık olsun. otuz dört. Beklemiyordum bile diyebilirim. altmış yedi cevher tabii bu yüzde tamamlansaydı güzel olurdu da. Bu da doksan sekiz boynu bükük kaldı. Şimdi Avanos simyacısı burada var mı bilmiyorum ama bir arayacağım, bakacağım. Onu da bulursak gösteririm.
Evet beyler, tüm köyü gezdim. Her yer cennet simyacısı. Abonoz yok. Belki lonca bölgesinde vardır fakat oraya kadar da ben uğraşmak istemiyorum. O yüzden abonozları seriden basacağım. Geçerse geçer, geçmezse geçmez. Zaten üçe. Bir tane aldık. Güzel yolumuza bakıyoruz. Şimdi bunların hepsini pazara atma vakti. Evet millet, e, pazarımızı kurduk. Gitti, tekrardan açayım. Şöyle pazarımızı gösterelim. Cennetler on bir M'den koyuldu. E, Abonoz iki M, hatta videoda bayağı bir satış oluyor şu an. Savunma taşları gitti sanırım. Hava kılıcımız on M'den. E, şu an onun parası buraya yansımadı da gelir az sonra. Şöyle maymun yumurtası yerden düşmüştü. Abanoz iki. Bunları böyle satılsın diye artık ucuza koydum. Hava kılıcı on M. Bu videoda yani bu pazardan da gelecek yaklaşık dört wonluk falan bir hasılat var. Geçen video sonu elimizde sekiz won para kalmıştı. Ayşe define sandıkları satılmadı. yüz on altı tane elimizde var. altı tane de yan çarımda varmış, ondan çektim. Bir tane de elimizde efsunumuz var. Şanslı bir videoydu. Güzel bir videoydu. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere.